Herkese tekrardan merhabalar sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Şimdi anın enerjisinde aklınızdaki kişinin duygu düşüncelerine bakacağım ama asıl sorumuz bizlere mesaj atacak mı ya da arayacak mı? Bir şekilde iletişime geçecek mi bu insan? Buna bir bakmak istiyorum. Tek destem var arkadaşlar. Kolektif bir bakımdır. Benden kişisel danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz otuz sekiz yüz otuz on bir doksan üç numaralı hat üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Ya da Instagram adresimiz var. Açıklamalara, her videonun açıklamasına ekliyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. İlk olarak bu kişinin anlık enerjisinde bakalım size karşı aklınızdaki kişinin anlık enerjisinde enerjileri neymiş? Aranızdaki bu bağlantıya karşı. Bunlara bakmak istiyorum. Kaygılanan bir karşı taraf var arkadaşlar. Aslında sizin gönlünüzü kazanmak isteyen, buraya gelmek isteyen bir insan var olarak gözüküyor. Hatta böyle belki kendi hayatında üstesinden gelmesi gereken bazı e, durumlar vardır ve aslında bunlarla baş ettikten sonra sizin karşınıza çıkmak istiyordur. Hatta bu insan sizden bir takdir bekliyor olabilir. E, bu insan belki de sizinle alakalı e, hikayesini yaşayabilmek için kendi hayatındaki pürüzlerden kurtulup gelmesi gerekiyordur. Burada aslında güzel enerjiler var. Çünkü kaybetmekten korktuğunu görüyorum ben bu kaygı kartıyla ve hani kaybedersem de tekrardan kazanmaya geleceğim enerjisinde olan bir karşı taraf var. Peki bakalım. Şöyle bir bakalım. O kadar uzak ki kartlar. Deviriyorum bazen. Size karşı bilinçaltı ne söylüyor bir bakalım. Aslında sizin bu insanın hayatındaki duruşunuzu, yerinizi fark etmiş ve buna şükreden bir insan var. Belki de bu yüzden sizi kaybetmekten korkuyordur. Aranızdaki uyumun farkına varan ve aslında bu uyumu yakalamak isteyen, belki sizinle sosyalleşmek, bir araya gelmek, vakit geçirmek isteyen bir karşı taraf var olarak gözüküyor ve arınma sürecine girdiğini söylüyor. Sizinle ilgili belki kafasındaki o karar veremediği düşünceler varsa ya da bir şekilde aranızdaki iletişimi engelleyen durumlar varsa bu durumlardan arınma, arınmak üzerine olduğunu söylüyor. Bakalım ne, ne soralım? Ha, şöyle duygularına bakalım. Peki size karşı duyguları neymiş bu kişinin? Pişmanlık var arkadaşlar burada. Üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karmasından bahsetti. Geçmişte bu insan size karşı bir yanlışta bulunmuş ve aslında bunun üzüntüsünü, pişmanlığını, mahcubiyetini hala çekiyor. Aranızda bir sessizlik var. Muhtemelen karşı taraf biraz sessiz kalmak istiyor olabilir. E, fakat bu süreç içerisinde bazı şeyleri sorguladığını görüyorum ve bakın aslında kendisi bu durumun içerisinde olmaktan gerçekten utanç duyuyor. Ee, bakalım biraz daha. Sanki burada bazı şeyler ortaya çıkmış gibi, yani ihanet, aldatma, aldatılma gibi durumlar ortaya çıkmış olabilir. Ya da siz bu şekilde bir şekilde bu kişinin gerçek yüzünü görmüş olabilirsiniz.
Aslında aranızdaki bağlantıda size karşı duygularının gerçekliğini fark ettiği ve aranızdaki bakın armoni ve ahenk yine e, aslında sizin bu hikayede aranızdaki bağlantının çok da uyumlu olduğunu, birbirinizin aslında yarısı olduğunuzu düşünüyor olabilir. E, burada bu kişinin hem aklına hem gönlüne uyuyor olabilirsiniz ve aslında aranızdaki uyumu yakaladığını söylüyor ve bu uyumu başkalarıyla hatta yakalayamadığını düşünüyor olabilir. Burada sizinle iyi geçinmek isteyen de bir karşı taraf var bir taraftan. Sanki bazı şeyleri iyileştirmek istiyor gibi geldi. Peki bakalım, biraz daha bakalım duygu ve düşüncelerin neler diyelim. Savaş arabası kartı geldi. Hayatında evet, hayatında meydan okuduğu bir süreçten geçiyor. Bazı şeyleri kontrol altına alıp gelmek istiyorum dediği ve aslında e, bu seferki gelişimde sana isteklerini vereceğim. Çünkü niye tılsım kralı olarak geldi? Bunları vermek için geleceğim dediği ve bakın kupa onlusu çok güzel. Aslında sizin arasındaki bağlantıyı kuvvetlendirmek, e, net bir sonuca ulaştırmak ve bu sonuçta gerçekten güzel bir sonuç olmasını istiyor. E, bu sonuç bir evlilik kararı olabilir, bir araya gelme, birliktelik kurma ya da hiç hani başlamayan bir şeyse bu hikayeyi başlatma isteği olabilir. Burada aynı zamanda arkadaşlar sanki e, yine yine ve yine e, aradaki uyumdan kaynaklı aslında bir bütünleşme isteği, aynı çatı altında olma isteği hisseden bir karşı taraf var. Belki sizinle evlilik hayali kuruyor olabilir. Gerçi söylemiştim <laughs> herhalde. Bakalım. Bakın yine bir zafer kartı verdi. Ben bunun üstüne bir kart çekmek istiyorum. Evet, seninle bir araya gelmem için benim hayatımda bazı şeyleri e, artık halletmem gerek diyor. Zaten ben, benim senin gönlünü almam da benim için büyük bir zafer olacak diyor. Fethetmeye gelen bir karşı taraf var. Dünya kartı ile birlikte duygu ve düşüncelerinin gerçekten çok büyük olduğunu ve aslında hani içim içime sığmıyor durumunda enerjisinde olduğunu söylüyor kartlar. Peki o zaman demek ki iletişim gerçekleşecek. Peki iletişim gerçekleşecek mi? Arama, mesajlaşma olacak mı? Bir bakalım. Evet arkadaşlar. Burada kesinlikle ve kesinlikle bir iletişim var. Burada aranızdaki bağlantıda biraz ego çatışması yaşanmış olabilir. İşte ben adım atmayayım ama karşı tarafta adım atmıyor gibi bir durum yaşanmış olabilir ama ben özellikle Ağustos ayında bir şekilde karşı karşıya gelebileceğinizi düşünüyorum ya da sekizli tarihlere dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Burada aynı zamanda bir ve dokuz rakamı da gözüme çarpıyor. bir, dokuz, sekiz. Bu tarihler sizin için ne önem arz ediyor bunu bilmiyorum. Bunları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Burada aynı zamanda bir araya gelip artık hani bu hikayeyi yeniden canlandırma ve bu hikayeyi netleştirme ve bu hikayenin artık daha aydınlık, daha sağlam, daha ısıtıcı, daha eğlenceli bir enerjiye geçmesini isteyen karşı taraf var. Aslında siz birbirinizi tamamlayan iki ruhsunuz olarak da gözüküyor. Pekala diyelim.
Evet, bir araya gelme var. Nasıl olacak diyecektim. Bir tılsıması geldi, bir değnek onlusu geldi. Bu süreç biraz yorucu bir süreç olabilir ama sanki bakın burada e, çok pardon tılsım mı demiştim? Yok, değnek onlusu, tılsım, tılsıması tamam. E, burada da bir değnek sekizlisi var. Evet, bu gerçekten zorlu bir süreç olmuş olabilir. Her iki tarafın da yıprandığı bir süreç yaşanmış olabilir. E, fakat burada bir taraf sorumlulukların altında ezilirken bir taraf da kendi hayatına yönelip bu ilişkideki sorumlulukları üstlenmek değil de kendi problemlerini üstlenmeye kalkışmış. Muhtemelen bu karşı taraf oluyor. Ama bunların bir şekilde sonuna geldiğini ve aslında bu sonla birlikte iletişimin gerçekleşeceğini, bakın yine sekiz. sekiz var burada. sekiz gün içerisinde, belki sekiz saat içerisinde, belki işte sekiz hafta içerisinde ama ben çok çok daha yakın bir tarih olduğunu düşünüyorum. sekiz gün içerisinde olabilir, sekiz saat içerisinde olabilir. Bazılarınız için bu süreç bir aylık bir süreç içerisindeki herhangi bir sekizli tarihler de olabilir. Burada olaylar zaten bir araya geldikten sonra, buradaki iletişimden sonra çok daha hızlı gelişmeye başlayacak ve artık net bir başlangıç kararı alınıyor burada. Tılsıması nedir? Hem bolluğun hem bereketin hem de artık sağlam ilişkilerin, sağlam temellerin baş, e, oluşturduğu bir e, başlama enerjisidir. Yani aslında bir taraftan bolluk bereketle alakalı, bir taraftan da e, bu bolluk bereket sadece finansal olarak değil de hayatın zevklerini e, yeniden ele alabilmeyle ve bu ilişkide aslında dopdolu bir ilişki yaşatabilmeyle ilgili. Ve tılsıması, siz zaten en başında da e, bir tılsım, bakalım burada evet e, ne diye gelmişti? Tılsımlarla gelmek isteyen bir karşı taraf vardı. Ee, ve bunun nedeni de heh, tılsım kralı aynen. Ee, demek ki bazı şeylerin farkına varmış ve aslında sizi nasıl fethedeceğini de bilen bir karşı taraf var. Ee, ve size bu netliği, istediğiniz bu şeylere, imkanları e, ve veya vaatleri size vermek isteyecek bir karşı taraf var. Birli vadelerde bir ay içerisinde ben tekrardan bu ilişkinin, bu hikayenin başlaması ya da hiç başlamadıysa bir şekilde başlaması durumunun gerçekleşeceğini düşünüyorum. Peki ben ne yapmalıyım diyelim bu süreç içerisinde, ben ne yapmalıyım? İçinizdeki gücü canlandırmanız gerektiğini söylüyor. Aslında sizin yolunuz zaten aydınlık. Yani burada siz belki de çekip döndünüz, gittiniz. Burada ama en iyisini yapmışsınız arkadaşlar. Bir süre kendinizi şöyle inzivaya alabilirsiniz. Çok fazla hani göz önünde bulunmayla alakalı birazcık böyle kendinizi geriye çekmek isteyebilirsiniz. Bu konuyla ilgili biraz çekindiğiniz, çok hani göz önünde olmayayım, biraz kendimi geriye çekeyim, yenilenme ve dinlenme ihtiyacı hissediyorum enerjisine girmiş olarak gözüküyorsunuz. Burada bir taraftan başkaları e, kim ne der, işte şu, hani şunun diline düşer miyiz, şöyle olur mu, böyle olur mu enerjisine girmemeniz gerektiğini söylüyor. Devam edelim. Bu arada bazılarınız için e, cinsel birliktelikler arkadaşlar, e, bunlardan utanıyor olabilirsiniz, bunlardan çekiniyor olabilirsiniz. Burada bir blokajınız var olabilir. İkinci çakra ile ilgili bir durum söz konusu olabilir. Buraya da bir yönelin derim ben.
Bakalım peki bu insan size ne söylemek isterdi diyelim. Seni seviyorum kartı geldi. Senden çok hoşlanıyorum ve çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin eder. Zaten burada güç savaşı olduğunu söylemiştim az önce. Ölene kadar <laughs> peşindeyim, bırakmam dedi arkadaşlar. Seni kıskanıyorum, tutkularım beni ele geçirdiğinde kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum. İstemeden seni ve çevremdekileri kırıyorsam kalben özür dilerim. Ve sana karşı koyamıyorum, senden gidemiyorum da. Ben kendime güvenmiyorum. Başlayıp bitmesi mi yoksa başlamadan bitmesi mi daha iyi ikimiz için bilmiyorum. Ee, burada aslında Ee, belki de buradaki dengesizlik bu kişinin düşüncelerinden kaynaklanıyor olabilir. E, fakat ben artık bu sürecin sonuna geldiğini, çünkü zaten e, burada gelmek isteyen, geri kazanmak isteyen bir insan enerjisinden bahsediyordu kartlar. Ben bundan art-, ben burada, e, bu durumun artık hani karşı koyamadığı, mücadele ettiği, belki direndiği ama bir şekilde pes etmek zorunda kaldığı bir süreçten, e, kaynaklı size geleceğini düşünüyorum. Melek kartı alalım bakalım sizlere ne söyleyecekmiş bu aranızdaki bağlantıyla ilgili. Kırmızı işaretlere dikkat. İşaretler sizi uyarıyor diyor. Bakın bu hikayeyle ilgili işaretlere dikkat edin. Aşkı hak ediyorsun. Sevilebilirsin. Sevilebileceğine inan diyor ve kendini özgür bırak. Hayatın kontrolünü yeniden ele alma, ele, <laughs> eline alma vakti geldi diyor. Pekala. Melek kartı çekeyim bir tane. Bakalım melek kartı bu hikayeyle ilgili size bir mesaj versin. Bakın yine bereket geldi. Yani bu tılsımlar boşuna gelmiyor. Evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al diyor. Belki bu kişi gerçekten maddi durumu çok iyi bir insandır. Ya da işte bir şekilde birbirinizin Venüs'ünü destekliyorsunuzdur. E, bereketini destekliyorsunuzdur. Bununla ilgili güzel gelişmeler var. E, sadece siz evrenin bereketini kendinize açın. Ve burada Reiki olumlama kartı çekmek istiyorum. Bakalım bu hikayeyle ilgili almanız gereken, şifalandırmanız gereken durum neymiş? Düşüncelerimin her birini bir sağaltım ve gelişme fırsatı olarak sevgiyle ve şükranla kabul ediyorum. Aldım, kabul ettim. Evet, bugünlük videomuz bu şekildeydi. Aklınızdaki kişi size mesaj atacak mı? Sizinle ilgili anlık enerjileri neler, düşünceleri, duyguları neler? Buna bakmak istedim. Öncesi, öncesine aslında bakmak istemedim. Anın enerjisine bakmak istedim. Yani hani siz şunu yaşamışsınız, bunu yaşamışsınız gibi böyle öncesine bakmak istemedim. Anın enerjisine, aklınızdaki kişinin duygu düşüncelerini ve olası planlarına, gelme isteğine, mesaj atma isteğine, iletişime geçme isteğine baktım. Gayet güzel sonuçlar çıktı burada. Umarım herkesin hayatında en hayırlısı neyse, en güzeli, en mutlusu, en mutlu olacağı durum neyse bunu yaşar, o kişiyle birlikte olur. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşmayı unutmayalım lütfen. Benden istediğiniz açılımları yazabilirsiniz. Böyle tek konuluk Kısa kısa videolar çekmek istiyorum. Aynı zamanda tek destelik. Hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.